Nebula nedir? İşletmelere hangi faydaları sağlar?
E, Nebula kablolu ve kablosuz ağınızı, yani access point, switch ve bunun yanında güvenliği sağlamak için firewall'ları e, kolay olarak kurup yönetebilmeyi sağlayan bir yönetim platformu. E, Nebula bulut teknolojisini kullandığı için ayrıca bir sunucu ya da donanım yazılımı ya da herhangi bir bilgisayara bir yazılım kurma gibi bir e, ihtiyaca gerek yok. Dolayısıyla e, kurulumu oldukça kolay ve size ekstra maliyetler getirmeden hızlıca bulut üzerinden ağınızı yönetebiliyorsunuz Nebula ile birlikte. Bunun yanında Nebula işletmelere kolay yönetim e, ve kolay e, kurulum maliyeti e, sağlayarak aslında maliyet avantajı sağlıyor. Nebula sayesinde ağınızı kurmak için, yönetmek için uzun süreler harcamanıza gerek kalmıyor. Bunun yanında e, ayrıca herhangi bir donanım ya da yatırım, e, donanım ya da yazılım yatırımı yapmadığınız için e, ekstra bir para harcamamış oluyorsunuz. E, ve e, kolay bir şekilde çok fazla teknik bilgi e, gereksinimi olmadan e, birçok müşterinizi, e, isterseniz birçok ağı tek bir yerden merkezi olarak yönetebiliyorsunuz Nebula'ya.